Avukat bey, saat 2 olmak üzere. Lütfen boşanma belgelerini verin. Hızlı olun.
Tabii ki.
Peder bey, uğurlu vakit 3'te mi? O saate kadar başlamayın.
Tamam.
Virendra, nereye gidiyorsun?
Bak Sakshi, şu ana kadar söylediğin her şeyi yerine getirdim. Hatta Purvi'yi elinden tutup nikaha bile getirdim. Ama daha fazlasını görmek istemiyorum. İzin ver de artık gideyim.
Uğurlu vakit gelir gelmez biz de nikaha başlayacağız.
Evet avukat bey, söyleyin.
Bay Virendra, boşanma işleminizin saat 4'e ertelendiğini öğrendim.
Saat 4'e mi? Ne diyorsunuz?
Evet, ben de bu yüzden...
Alo, alo. Alo. Olamaz. Telefonun pili bitti. Şimdi ne yapacağım? Purvi'nin düğününü hemen durdurmalıyım. Eğer boşanmadan önce düğün olursa evlilikleri yasal olmaz. O yüzden nikahı saat 4.30'a çekmeliyim.
Yenge, abim nerede? Düğün başladı artık ama abim hala ortada yok. Herkes onu soruyor. İnsanlara ne diyeceğim?
Artık ben de bilmiyorum. Kim bilir nereye gitti. Telefonunu bile kapatmış.
Virendra ne yapıyorsun? Bırak beni. Virendra ne oldu? Ne yapıyorsun? Virendra! Virendra ne yapıyorsun?
Bay Virendra! Purvi! Bay Virendra! Bay Virendra ne yapıyorsun? Bunu nasıl yapar? Bay Virendra gelip Purvi'yi düğünün ortasında götürüverdi. Ben peşinden gideceğim.
Acele et. Hep birlikte gidelim. Hadi anne gel. Hadi.
Virendra en azından beni nereye götürdüğünü söyle. Arabayı kenara çek ve neden böyle yaptığını söyle. Beni götüremezsin.
Götürürüm çünkü delirdim. O yüzden böyle yapıyorum. Şimdi kes sesini.
Böyle yaparak beni korkutamazsın. Arabayı hemen kenara çek, ineceğim. Bu yaptığın hiç doğru değil Virendra, lütfen.
Virendra niye böyle deli gibi davranıyor hiç anlamıyorum. Onu daha önce hiç böyle davranırken görmemiştim.
Bence Virendra abimin aklı başında değil. Yani bence o yüzden böyle davranıyor. Demek istediğim aklı başında olan hiç kimse böyle davranmaz değil mi?
Neyse tamam artık. İlk önce bir onunla konuşalım. Şimdilik hakkında bir şey söylemenin önemi yok. O yüzden sessiz ol.
Amcamın dediği çok doğruymuş. İnsanın istediği şey olmadığında çocuk gibi davranmaya başlıyormuş. Sen de tam bir çocuk gibi davranıyorsun.
Başlama şimdi amcam amcam diye. Hep aynı şey. İstersen çocuk de, istersen delirmiş de. Ama bugün ne istersem onu yapacağım. Ve canım bunu yapmak istiyor. Çünkü ben muhtarım.
Virendra ne yaptığını sanıyorsun? Sen gerçekten delirmişsin. Bu şekilde araba sürülür mü hiç? Kaza yapıp ölmemizi mi istiyorsun?
Sana susmanı söyledim.
Susmayacağım. Önce arabayı kenara çek, ancak o zaman susarım. Anladın mı beni? Virendra sana arabayı kenara çek dedim. Beni zorla alıp götüremezsin. Bu yaptığın çok yanlış.
Hadi Vipul, böyle yavaş sürersen Virendra'yı asla yakalayamayız. Biraz daha hızlı sür şu arabayı.
Ama anne, neden Virendra abi böyle hızlı sürüyor? Nereye gidiyor?
Bu yol mahkeme binasına çıkıyor. Yani Bay Virendra neden Purvi'yi mahkemeye götürüyor ki?
İyi günler efendim.
Hadi, çok fazla vaktimiz yok. Bu yüzden bütün davalar gecikiyor işte.
Affedersiniz efendim.
Bu ne böyle?
Boşanma belgesi.
Virendra, arabayı durdurur musun? Ne yapıyorsun böyle Virendra? Kaza yapacağız. Lütfen dur. Sen
Hemen in arabadan.
ne yapıyorsun? Bir saniye dursana. Virendra! Ne yapıyorsun? Niye buraya geldik bari onu söyle. Beni buraya niye getirdin Virendra? Lütfen cevap ver artık. Neden buraya? Durur musun? Niye buraya geldiğimizi söyle.
Purvi, sen gerçekten delirmişsin. Mahkeme salonunun önündeyiz. Seni düğününden alıp niye buraya getirmiş olabilirim? Elbette boşanmamızı durdurmak için.
Ama...
Boşanma belgeleri saat 2'de işlenecekti. Ama 4'e alındı. Acele et.
Ama bir dakika. Niye bir anda düğünümden alıp boşanmamızı durduruyorsun? Neden? Bana düğünümü engellemeyeceğine söz vermiştin. Niye böyle yapıyorsun Virendra? Neden?
Hadi Purvi, içeri geçelim. Şu an seni dinleyecek vaktim yok.
Virendra, lütfen açıkla, lütfen.
Bay Virendra arabasını buraya park etmiş. Purvi ile birlikte içeride olmalılar.
Acaba Virendra neyin peşinde? Şimdi ne çeviriyor?
Bilmiyorum anne. Hadi içeri gidip görelim. Yeni bir drama başlıyor. Bize eğlence çıkacak.
Boşanma talebiniz kabul edilmiştir.
Çok teşekkür ederim efendim. Bay Virendra, buraya mı geldiniz?
Virendra, sen Purvi'yi niye buraya getirdin? Ne yapıyorsun?
Boşanma sürecinin tamamlandığını söylemeye size gelecektim. Ama madem buradasınız, geri kalan işlemleri birlikte yapabiliriz.
Ama avukat bey, hakim bey boşanmamızı onayladıysa geriye ne kaldı ki?
Buyurun. Bay Virendra, o talep sizinki değildi. Başka bir vekilimindi.
Boşanma talebi mi? Ne yani, şimdi mi?
Evet doğru. Saat 2'deydi fakat saat 4'e ertelendi. Bay Virendra'ya haber vermiştim. Buyurun efendim, saat 4. Geçelim.
Ne güzel haber. Şimdi boşanıyorsunuz. Ve sonra da Purvi rahatça evlenebilir, değil mi?
Boşanma biter bitmez hemen buradan düğüne geri döneriz. Süper oldu gerçekten.
Efendim lütfen buyurun, geç kalacağız.
Evet.
Bir dakika avukat bey. Bunlar bizim belgelerimiz mi?
Evet, bunlar sizin belgeleriniz. Hakim Bey imzalayınca artık boşanmış olacaksınız.
Peki bu tek kopyası mı, başka var mı?
Hayır, tek.
Dur biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.